Devam edeceğiz tabii bu konuyu. Birazdan Sadi Bey'e de soracağım İngiltere ile aramızdaki finansal işbirliklerini. Bu arada BBC'ye konuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Birkaç başlık vermek istiyorum. Obama ve İran arasında atılan adım bana göre bir barış adımıydı dedi Cumhurbaşkanı. Ama şimdi bu barış ortadan kaldırılmak suretiyle yeniden bölgede bir sıkıntılı süreç başlayacak dedi. Bu bir şeylerin işareti herhalde. Amerika'nın silahlanma yarışı bölgede Amerika tarafından sürdürülüyor dedi. İsrail bugün Suriye topraklarına 50 civarında füze atmışsa bu nedir? Bu adeta bölgede bir savaşı tahriktir açıklamasını görüyoruz. Amerika, İngiltere, Fransa onlarla beraber bu işleri yürütebilseydik bugün belki onlarla beraber bu süreci işletirdik. Suriye'den bahsediyor ve şu anda da biz Kuzey Suriye'deki bu operasyonlarımızda Rusya ile beraber süreci işletiyoruz. Önemli başlıklar bunlar BBC'ye yapmış olduğu. Sıkıntılı süreç başlayacak demesi, önümüzdeki süreç biz vatandaşların da merak ettiği bir konu. Bölgede nasıl gerilimlere neden olur Mustafa Bey? Önce bir kısa alayım yorumunuzu, ardından Sadi Bey'e döneceğim.
Şimdi tabii mesela bakın bu kararın arkasında 5 tane ülke var. Biri Amerika, ikincisi bu kararı aldıran ülke İsrail. Ki ben demin bahsederken de aynı dini saikle, bakın dini saikten bahsediyorum. Bir aşırıcı dini saikle, biz bu aşırıcı dini etkiyi nerede biliyorduk? DAEŞ'tan falan biliyoruz biz bunları. Karşı tarafta bir başka DAEŞ mantığı var. Kıyametin kopmasını hızlandırmak için kaos ortamının gerekli olduğunu düşünen bir anlayış ve onun takipçileri. Bunlar İsrail'le işbirliği konusunda birinci sırada gelen ekiptir Amerika Birleşik Devletleri'nde ve şu anda Trump ya onlardan biri ama tüccardır Trump. Belki de bir şekilde bu dava süreçlerine bakmak lazım. Belki de ele geçirilmiş o anlamda bir başkan. Belki de ele geçirilmiş bir başkan oldu, ele geçirilmiş bir kişi olarak başkanlığı konusunda bir de destek verilmiştir. Onu da bilmiyoruz. O da ayrı bir bahis. Onlara da Amerikalılar baksın. Ama mesele bu. Bu birincisi. Peki devamında kimler var? 3 tane Arap ülkesi var. Birleşik Arap Emirlikleri. Birleşik Arap Emirlikleri'ni birinci sırada sayıyorum. Aslında büyük olan Suudi Arabistan ama etkin olan Birleşik Arap Emirlikleri. Suudi Arabistan şu anda etki altında.
Evet.
Birleşik Arap Emirlikleri yani Dubai diye bildiğimiz ülke, Suudi Arabistan ve Bahreyn. Bunlar da Amerikalıların, Amerikan-İsrail işbirliğinin şu anda yönettiği üç ülke. Bunların karşısında da İran. Şimdi İran karşısında bir İsrail-Müslüman ittifakıyla savaşıyor olacak. Ve İsrail bunu tetikliyor sürekli.
Evet.
Bir taraftan Trump tetikliyor Kudüs kararıyla. İsrail hem Kudüs'e giriyor hem Gazze'yi bombalıyor. Aynı zamanda İran'ı bombalıyor. Aynı zamanda Suriye'deki İran hedeflerini bombalıyor. Aynı zamanda Birleşik Arap Emirlikleri de bu işlerin finansmanını sağlıyor. Yarın da belki oralara İran'a uçak gönderecek. Bununla tehdit edecek yahut Suudi Arabistan.
Evet.
Şimdi böyle bir savaşın kazananı İsrail olacak. Amerika Birleşik Devletleri de olmayabilir. İslam dünyası hiç olmayacak. Ama İsrail %100 kazanan olacak. Böyle bir kaosu da isteyen isteyebilecek iki ülke var, iki anlayış var. O anlayışta iki ülkeyi yönetiyor. Dolayısıyla bu risk her zamankinden yüksek. Sadece Avrupa Birliği, İngiltere ve İngiltere'nin de şu anda henüz halen içinde bulunduğu Avrupa Birliği bu süreci durdurabilir bana kalırsa. Çünkü artık bir Yahudilere karşı bir pozisyon içerisinde antisemit olmayan bir pozisyon bu. Bir Yahudi karşıtı pozisyon değil.
Evet.
Dünyada bir ülke ve çevresini tehdit eden bir ülke, bu ülkeye karşı bir yaptırımda bulunmak ve bu ülkeyi destekleyen, bu ülkeyi daha kötüsünü yapması için motive eden daha büyük bir ülkenin kararının önünde durmak. Bu kadar basit. <clears throat> Bunu yaptıklarında Amerika Birleşik Devletleri Trump'tan ve aslında dünyada Amerika'dan ve İsrail'in genişleme politikalarından kurtulmuş olacak.
Evet.
Ama Avrupa Birliği'nin nasıl bir karar alacağını bekliyoruz. Belki İngiltere bu konuda öncülük yapabilir.
Şimdi İngiltere ziyareti oldukça önemli. Seçim süreci içinde İngiltere'ye yaptığı resmi ziyareti soruldu bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Söz verdim, seçim kampanyası olduğu halde iptal etme yoluna gitmedim diyor. Önemli bu İngiltere ziyareti. Sadi Bey, burada Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye-İngiltere arasında ikili ekonomik ilişkiler, bunları gözden geçireceğiz diyor. 17 milyar dolar civarında aramızda ticaret hacmi var. Arttırmanın gayreti içinde olacağız. Savunma sanayi, İngiltere Türkiye arasında ilişkiler var. Geliştirme gayreti içerisinde olacağız. Brexit sonrası Türkiye-İngiltere arasındaki